Arkadaşlar yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bir haftadır gündemimizde olan müjde, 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 müjde. İnsanların nabzını yoklayacağız, halkın nabzını yoklayacağız. Onlara 3 tane soru soracağız. Müjdeyi tahmin etmelerini, onları nasıl bir müjde tatmin eder ve son olarak da biz kendimiz asparagas yalandan bir haber uydurup müjde bu olacakmış gibi önlerine atacağız. Güzel tepkilerimiz var, güzel asparagas haberlerimiz var. Bakalım nasıl tepkiler alacağız. Hadi başlayalım. Safi abi, gündemde bir müjde var.
Duydum.
Duymuşsundur illa.
He.
Çünkü bir haftadır falan cuma günü 3, cuma günü 3 diyorlar.
Aynen. Aynen aynen. He.
Halkımızda soruyoruz.
He.
Bu müjde sizce ne? Tahminde bulunun.
Benim tahminim şimdi bu Akdeniz'deki olay petrollerden, oralardan zenginlere işte artık yeraltı kaynaklarından ya petrol ya doğalgaz. Yani bizim tahminimiz bu.
Peki senin için hangi müjde? Mesela bu tamamen sana bağlı.
He, evet.
Ne çıksa sen mutlu olursun müjde olarak?
Vatandaşa bir iş. He, iş imkanı bulunsa ondan mutlu olurum.
İş imkanı.
Değilse başka türlü nasıl mutlu olacağız şu ortamda?
İş imkanı çıkarsa sen mutlu olursun.
Bak şimdi şu anda
İş imkanı sağlarsa beleşten 2000 lira maaş bağlasa bana dedim mutlu eder, mesut eder.
he,
Ben evimde kömür yakıyorum, doğalgaz, petrol beni mutlu etmez dedim.
aynen. Şimdi burada en azından millete bir iş imkanı sağlasa veyahut da daha çok ne bileyim artık böyle cebine girecek bir şey olmuş olsa hani onu beklersin ama onun verici olduğu mutlu şey müjde petrolden çıkan şeyler.
Petrolle doğalgaz ikisinden birisi diyor.
Ha, doğalgaz. İkisinden birisi.
Bir siteden okumuştum ben, sızdırılan bir bilgi diye.
Ha.
Uzaya roket fırlatma Türkiye ilk. Öyle bir şey var.
Hele hele bu ortamda hiç olamaz o iş.
Müjde olarak bunu bekliyor.
Olsa bile tahmin etmiyorum yani.
Bu değil midir diyor.
Değil değil.
Yanlış bir bilgi mi?
Yanlış bilgi.
Böyle bir bilgiyle.
Kesinlikle olamaz yani.
Aynen. Bu biraz asparagas haber.
Aynen aynen.
Teşekkür ederim abi.
Hı.
Bas bas bağırıyorlar.
Tamam.
Her yerde. Cuma günü saat 3'ü bekleyin. Tüm Türkiye'nin geleceği değişecek falan filan diye. Sence bu müjde ne? Bir tahminde bulunabilir misin?
Müjde ne olur biliyor musun? 5 sene daha suyumuzu sıkılmak için bir bahane üretilme pozisyonudur. Başka bir şey olmaz. Bir şey müjde de beklemeyin yani.
Senin bir müjden yok mu? Yani bir beklentin yok mu?
Yok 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 yok. 8 sene önce Taner Yıldız'ın açıkladığı doğalgaz açıklıyor olabilir. Ondan sonra biraz daha suyumuzu sıkacağız diyebilirler. Daha bir şey değil mi?
Yok, fazla deme.
Ha şu pazarcıların haline bak, ondan sonra karar versin herkes. Benim param olmuş, senin paran olmuş, senin durumun iyi olmuş. Şurada garibanın durumu iyi değilse ülke ülke değildir.
O her yerde var abi. Peki sana şunu sormak istiyorum. Hangi müjde seni mutlu eder?
Ben hangi müjde mutlu eder? Baştakilerin istifa etmesi en mutlu eden müjdedir.
Bu mu? Bu aynen bu mu?
Aynen doğru. Aynen doğru.
Biz bir tane, ben dün akşam biraz araştırdım, tamam, bir tane bir bilgi aldım.
<laughs> He, tamam.
Zamanında şey olduydu. Bir tane çocuk Mehmet diye Çiftlik Bank diye bir şey kurmuş.
Hı, he, tamam.
Hatırlıyor musun onu?
Ta hatırlıyorum.
Türkiye'yi soyduydu.
Çok iyi hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum.
He, o paraları geri yatırılacakmış. Müjde buymuş.
Çok iyi, çok iyi ama yaptıramazlar. Öyle bir şey yok.
Bu böyle bir müjde
Öyle bir şey daha çıkarlar. Müjde, öyle müjde olmaz.
bu olmaz mı?
Yani bir tosuncuk daha çıkar ama o tosuncuğun parası geri gelmez.
He, tosuncuktu.
İnsanların parası tosuncuktan geri gelmez.
Ne bileyim, bu tosuncuk azıcık geri gelecek gibi. Bakalım 3'te ne olacak, biz de merakla bekliyoruz.
Gel, gel. Gel, gelmez. Merakla, merakla bekle bakalım. Merak etmek iyidir.
İyidir.
Aynen abi.
Merak edelim ve üçü bekleyelim, olur mu? Allah hayırlısını versin.
Amin.
Ülkemizin, milletimizin hakkında Allah hayırlısını versin.
Amin abi, teşekkür ederim.
Başka hiçbir şey beklemeyin.
Bugün yanımızda kim var?
Seda.
Seda, Aynur.
Aynur.
Bir haftadır gündemimizde olan bir şey var. Müjde. Haberlerde duyduysanız. Duydunuz mu? Sen duydun mu? İşte Erdoğan bugün 3'te bir tane müjde vereceğim Türkiye'ye ve Türkiye'nin hayatı değişecek dedi. Sizce bu müjde ne olabilir? Tahmin.
Bilmiyorum ki altının düşeceği mi diyorum. Bilmiyorum ki. Yani bu koronavirüsünün kalkacağı mı <laughs> diyorum.
Bir tahmininiz yok.
Yani öyle bir tahminim yok. Kesin verebileceğim yani bir tahminim yok.
Sizin var mı? Bir tahmin yok. Peki hangi müjde seni mutlu eder? Sadece kendini düşün.
Koronanın bitmesi.
Koronavirüsün bitmesi. Bu bir müjde. Böyle bir müjde seni mutlu eder.
Evet.
Peki sizi ne mutlu eder? Hangi haberi duysanız saat 4'te açtınız televizyonu. Ekranda işte Erdoğan'ın müjdesi şu mesajında ne olsa siz mutlu olursunuz.
Ortalığın düzelmesi, bu koronavirüsünün kalkması, her şeyin düşmesi, yani yiyeceğimiz, içeceğimiz, alacağımız, vereceğimiz her şey düşmesi mutlu eder.
Düşmesi. Bir tane ben araştırma yaptım. Araştırma yapmam demeyeyim de önüme çıktı. 3'te çıkacak olan müjdenin doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Okuduğum şey. Erdoğan istifa edeceğini kendisi duyuracakmış. Bunu bir müjde olarak sunacakmış. Böyle bir şey müjde olabilir mi?
Bence olamaz diye düşünüyorum. Bilmiyorum ki.
Böyle bir şey şok etkisi yaratır değil mi?
Yani şimdi yarattı bile.
Şimdiden yarattı mı?
<laughs> Evet. Yani hiçbir yorum yapamıyorum bu konuda.
Böyle bir şey müjde mi olur yoksa kötü bir haber mi olur?
Vallahi bilemedim şimdi. Yani şok, daha şokun içindeyim diyeyim.
Peki sen nasıl etkiler Erdoğan'ın 3'te istifa ettiğini müjdeleyerek duyurması?
Bazıları sevinebilir, bazıları üzülebilir.
Sen?
Bilmiyorum.
Sen tamamen nötrsün. Zaten siyasetten de pek anlamıyorsun gibi geldi.
Evet.
Okul nasıl gidiyor?
İyi.
Senin için müjdeli haber en yakında başlaması olabilir mi?
Olur. Evet.
Ama sen az okulu özlememiş gibisin.
Yo, özledim aslında.
Peki o zaman okullarımız açılsın, hayatlarımız normale dönsün. İkinize de çok çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Eyvallah, sağ ol. Evet, bugün yanımızda kim var? Sami. Senin ismin?
Abdullah Albayrak.
Sami ile Abdullah Albayrak. Bu arada çok güzel bir soy isim yakaladık. Bugün müjdeli bir haber açıklayacak mısın bize herhalde? Böyle gündemi takip ediyor musun?
Ne diyorsun? Cumhurbaşkanımız açıklayacakmış.
Cumhurbaşkanıyla beraber Berat Albayrak açıklayacak. Senin de soy ismin Albayrak, kesin biliyorsundur sen.
3'ü bekliyoruz abi. Saat 3'ü bekliyoruz.
Aynen 3'ü bekliyoruz. Herkesin gözü orada da senin gözün orada olmama sen bilmiyor musun? Almışsındır sen Albayrak sonuçta değil mi?
Valla bence büyük ihtimal petrol buldular. Doğal gaz.
Doğalgazla petrol. Senin de bir tahminin mi sadece?
Aynen, aynen.
Biliyor abi, biliyor. Akrabası olduğundan deyiverdi.
Albayrak bence de. Bence de biliyorum.
Petrol ya da doğalgaz.
Petrol ya da doğalgaz. Sence ne olabilir bu müjde?
Aynı şekilde abi, ya doğalgaz ya petrol.
Ya doğalgaz ya petrol.
Evet. Ya başka bir şey olabilir mi diye düşünüyorum. Olamaz.
Peki o zaman şunu sorayım size.
Öncelikle dünyada yaygın bir hastalık var. Bunun aşısını bulursalar yani hem...
O aşı bulundu Rusya'da.
Ne zaman bulundu?
Onaylandı da.
<laughs> Ne zaman bulundu?
Yanlış bilmiyorsam. Değil mi? Aşı bulundu. Rusya'da da onaylandı. Ama yokmuş haberi. Haberin yokmuş gibi devam edelim.
Ya haberimiz yok. Ama lakin bulunsa ülkemizde daha iyi olur yani. Her şeyden, tabii her şeyden önemli olan aşı.
Bu güzel bir müjde olurdu. Seni mutlu edecek müjde ne olabilirdi?
Abi şu hastalıktan kurtulalım yeter. Başka bir şey istemiyoruz.
Dün akşam biraz araştırma yaptım. Bir haber sitesinde gördüm. Müjde şu olacakmış. Twitter, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok gibi sosyal medyaların hepsi tamamen kapatılacakmış Türkiye'de.
Şöyle söyleyeyim abi, ülkemizde sosyal medyadan siyasete çok şey yapıyorlar.
Saldırı.
Saldırı. Yani bunun önüne geçmeleri lazım. Kapatmaktan ziyade yani bunun önlerine geçmeleri lazım. Yani bugün Atatürk'e de söylüyorlar, Cumhurbaşkanı'na da, eşine de, bayanlara da, yani bunun önüne geçmeleri lazım.
Doğru diyorsun. Yani bu müjde mi sence yoksa?
Müjde değil de yani herhangi başka bir şekilde halletmeleri lazım bunu.
Sen nasıl karşılıyorsun? Böyle bir şey olabilir mi?
Abi ben kapatılacağını düşünmüyorum çünkü iktidar büyük tepki yer. Müjdesi olmaz ki abi bunun.
Bu nasıl haber? Madem böyle bir şey duydun niye video çekiyorsun?
Abi bir müjde vereceklerse ilk önce ülkeye idam getirsinler. İlk önce vatan hainlerine <laughs> idam getirsinler.
Kardeşim çözüldü, dökül.
Abi döküleceğim de gülüvereceğim. İşin gerçeği bu.
Ben
Yani bugün hem ülkemizde bayanlara şiddet çoğaldı.
bayan, erkek, yani insanlık izi iniyor aşağı doğru.
Ya konu ne olursa olsun ülkemize, vatanımıza, bayrağımıza ihanet yapanları <laughs> tek tek asmalar lazım. Ya benim düşüncem bu.
Aynen. Bunun gülme sebebi tamamen karşıdaki kişiden kaynaklı. Ben söylediklerindeki samimiyetine inanıyorum.
Evet. Ülkece herkesin düşündüğü düşünce bu zaten.
Aynen. İdam güzel bir müjde olabilir dedi.
İnşallah abi, inşallah. İdam gelsin, ben çok sevinirim abi. Bayanlara şiddet meydanı bulmaz abi, ben o kadar şerefsiz bir insan değilim.
Yarın seni bulursa o idam.
Kendimden eminim.
Kendinden de çok emin bir kardeşimiz.
Ama vatana, millete kalleşlik yapan biri varsa kim olursa olsun assınlar.
Bu gazla sen bu gece uyuyamazsın.
Bu gazla beni utancıyı buldururum. <laughs> Bir şey değil abi.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Efendim bugün yanımızda kim var?
Rümeysa.
Rümeysa, Erdoğan müjde vereceğim diyor. Cuma günü saat 3'ü bekleyin diyor. Bugün işte bir müjde var. Sence bu müjde ne olabilir?
Az önce bunu biz de konuştuk da diyoruz. Üniversitelerin borcu silindi <laughs> falan.
Üniversite öğrencilerin borcu silinsin.
Aynen.
Bu güzel. Bu benim de işime gelir.
Aynen.
Yani hangi müjde gelse seni çok mutlu olur.
Aşı falan bulundu deseler.
Aşı, bunu bugün ikinci kez duyuyoruz herhalde. Aşı bulundu Rusya'da, onaylandı da.
Ama burada.
Ha, onu artık Türkiye ithal eder, satın alır, bir şeyler yapar. Onu geçelim. Başka hangi haber, hangi müjde seni mutlu eder? İşsizlere 2000 lira maaş bağlansa seni mutlu etmez mi?
Valla eder.
Yani böyle bir müjde güzel olur.
Güzel olur.
Bir yerde okudum bunu dün akşam. Müjde şu olacakmış herhalde. TL, Türkiye'nin para birimi değişecekmiş. Dolar olacakmış artık. Artık TL kalkacak, Atatürk kalkacak, Yunus Emre kalkacak, onlar kalkacak, dolar olacak.
Olmaz. Olmaz olmaz.
Bu müjde olmaz mı?
İyi olmaz bence.
İyi olmaz mı?
Bence de iyi olmaz.
Söyle.
Efendim bugün yanımızda kim var?
Ahmet Yaman var.
Ahmet. Ahmet, bir haftadır bir gündem var. Müjde, müjde, müjde.
Evet.
Önüne denk geldi mi? Duydun mu?
Duymadım.
Bugün Cuma 3'te Türkiye'ye bir müjde vereceğiz diyorlar ve bu Türkiye'nin o saatten sonra tamamen hayatı değişecek diyorlar. Sence bu müjde ne olabilir?
Vallahi ben de bilmiyorum ki. Bilmiyorum yani.
Gündemi pek takip etmiyor musun?
Takip etmiyorum. Ben kendi hayatımı yaşıyorum. Keyfime bakıyorum.
Tamam, o zaman sana seni soralım. Seni hangi müjde mutlu eder? Ne duysan mutlu olursun?
Vallahi hiçbir şey duysam mutlu olmam ben.
Yani o kadar hayattan koptun mu be?
Ya biz gariban adamız biliyorsun, bizim işimiz bu.
Tamam, gariban adamsın. O zaman şöyle bir şey duysan mutlu olmaz mısın? Garibanlara her ay çalışsa ya da çalışmasa devletten 3000 TL maaş.
Gene mutlu etmez.
Ulan seni ne mutlu eder?
Beni vallahi hiçbir şey mutlu etmez. Ben böyle iyi.
Senin bu mutluluğunu elinden alan şey ne? Şimdi konu saptı ama bunu da sormak zorundayım yani. Senin bu mutluluğunu, hayattaki yaşam hevesini elinden alan şey ne?
Vallahi ben de bilmiyorum. Gene beynimde olan bu.
Allah, tamamen hayata karşı, mutluluğa karşı kapalısın.
Yani.
Üzüntüye karşı?
Üzüntü hiç yaşamadım ki.
Ne mutlu oldun ne üzüntü.
Ya ne üzüldüm ne ağladım yani öyle bir şey.
Arkadaşımız tam bir nötr, sıfır. Akşam bu müjdeyle ilgili biraz araştırma yaptım. Müjdenin şu olacağını, yani sızdırılmış bir bilgi bu. Memur maaşlarına %200 zam. Atıyorum 3000 TL alıyorsa 9000 TL olacak maaş.
Evet.
Bu güzel haber mi?
Tamam.
Müjdeli bir haber mi?
Ya benim için müjdeli bir haber mi? Biz işçiyiz. Yani işçi, yani bize ne en fazla 500 lira zam yaparlar.
Yani sen
Onlara ne yaparlar? Onları okumuş adam devlet.
onlara %200 bir zam.
He.
Bence bu müjdeli haber. Sence?
Benim için onlara müjdeli haber. Bana göre müjdeli haber değil.
Ama şimdi ben de memur değilim de benim için müjdeli haber. Babam memur çünkü.
Yani sonuçta bu arkanda kapı gibi babam var mı babacığım?
Var.
Sen ne derdi diyorsun?
Senin baban memur mu değil mi hiç bilmiyorum ama hiç önemli değil.
Benim babam çiftçi babacığım.
Arkanda kapı gibi duruyor mu?
Duruyor bu. O yeter işte. Varlığı yeter babamın.
Bitti. Aynen. Varlığı yeter babamızın. Vakit ayırdığın için teşekkür ederim.
Rica ederim. Her zaman.
Her zaman. Bakayım buna. Tamam. Bunda sıkıntı yok. Ses ses. Efendim bugün yanımızda kim var?
Dilay Dündar.
Dilay. Dilay nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Gündemi takip ediyor musun?
Yani
Peki bu aralar kulağını tırmalayan bir şey var mı? Müjde. Duymadın mı hiç müjdeyi? Recep Tayyip Erdoğan'la Berat Albayrak Cuma günü saat 3'te bir müjde var. Benden duymuş oldun. Sence bu müjde ne olabilir?
koronavirüsle alakalı olabilir. Aşıyla ilgili olabilir. Yani aşı bulmuş, ekonomiye katkı olabilir.
Güzel. Peki hangi müjde seni mutlu eder?
Okulların <laughs> açılması.
O kadar özledin mi okulu?
Evet.
Bence az özlememiş gibisin ama.
Ya evet, evden çok sıkıldım.
Evden mi bıktın? Annenden babandan.
Çok iş tutturuyor.
Okulların açılması seni mutlu eder, müjde eder. Ben akşam biraz göz attım böyle, kontrol ettim sağa solu. Müjdenin şu olduğunu duydum. Tütün içecekleri ve alkollerin tamamı Türkiye'den kaldırılacak.
Bu da güzel bir şey olabilir aslında.
Bu da güzel bir şey olabilir mi?
Hı hı.
Peki ekonomiye katkısı?
Ekonomiye yani ülkede çok sayıda sigara kullanan olduğu için düşebilir ekonomi birazcık.
Nasıl müjde oluyor bu?
Bilmiyorum. Yani sağlık açısından müjde.
İnsanlık açısından müjde, para açısından Biraz sıkıntı.
Yani sıkıntı.
Peki teşekkür ederiz vakit ayırdığın için.
Rica ederim.
Kanalıma abone ol.
Tamam.
Siz de kanalıma abone olun. Bu kadar.
Videoyu beğenin.
Ha, videomuzu da beğenin bak. Bunu benim hatırlatmam gerekirken Dilay hatırlattı.
Yani evet.
Videomuzu
<laughs> Beğenin.
beğenin. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Gerçekten ben asparagas haberlerle biraz güldüm, eğlendim. İnsanların tepkisini de gördük. Güzel, eğlenceli bir video oldu. Saat 3'ü bekliyoruz. Tabi bunu paylaştığımızda açıklama yapılmış olur. Açıklanacak olan müjdeli haber vatanımıza, milletimize, insanlarımıza hayırlı olması dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun. Kanalıma abone olun. <laughs> Videomuzu beğenin. Allah'a emanet olun. Mutlu kalın. Bay bay.